Her ne olursa olsun sonunda bütün konular hep aşka evriliyordu. Ama öncesinde olan oluyordu tabii. Kitabın arasına koyduğun çiçeği bekleterek solmasına göz yumuyordun. Aynı bir fotoğraf gibi. Aklında taşıyarak yanında her yere peşinde götürdüğün anıların gibi. Onu gördüğünde sayfalar çevriliyordu. Her nedense kendi kendine çevriliyordu. Kitabın sırtından destek alıyordu belki sayfa ama başarıyordu. Acıdan ve ağrıdan kaçış yok. Buna çare eden eser de yok. Öylece sürecek zamanla. Parmaklarına konan kelebekler için dursun zaman. Bak, anlamadan ömür devriliyordu. Aklımda başkaca bir sorudur hep. Bizim gemilerimiz mi dolaşıyor Marmara'da? Köleleştirmiş asfalttan karşı yakaya geçerken, Anadolu'ya yelken açar gibi hissederken tam, hevesimin kursağımda kalmasının sebebi mi, bize mi ait orası da? En kanlı zanlısı devrin içeriden kapıları kilitledi. Ve bende anahtar yok. Şehrin dışına, memleketimin başka yerine gitmek için kapıları kim açar şimdi? Hadi, hadi içeri gir. Bulunur kapıyı açacak bir çilingir. Mida Barlas kaleminden.